İş Dünyası devam ediyor. Şimdi tabii istihdam tarafını çok yoğunluklu konuşuyorsunuz, konuşuyoruz biliyorsunuz hem e, öğlen yayınlarımızda hem de akşam yayınlarımızda. E, Kariyer.net C E O'su Fatih Uysal karşımda. Fatih Bey merhaba. Hoş geldiniz.
Merhabalar Zeliha Hanım. Hoş bulduk.
Şimdi efendim tabii e, biz yılı artık yani sekizinci aydayız. dört ay kaldı ama e, tabii bu sekiz ay nasıl geçti bilmiyorum. Ekranda bizi izleyenler lütfen yazsın. Çünkü bana e, yani bir ay gibi falan geçti herhalde. O kadar yoğun bir gündem vardı. Şimdi iki bin yirmi iki yılının ilk altı ayını biraz istihdam açısından okuyalım isterim. altıncı aya bakalım.
Tabii.
Ee, yine Temmuz ayına bir bakalım. Ağustos girişi nasıl oldu? Yine istihdam piyasasında ilk on beş günü geride bıraktık. Buyurun.
Tabii ki teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle söylediğiniz gibi ilk altı aydan e, başlayalım. iki bin yirmi ikinin ilk altı ay performansı, ilk yarı yıl performansı nasıldı? E, tabii ki bütün e, vereceğim rakamlar Kariyer.net rakamları. Kariyer.net ve İşin Olsun bizim Mavi Yaka'ya hizmet eden e, uygulamamızın toplam konsolide rakamlarından yola çıkarak bahsedeceğim ama e, hep söylediğimiz gibi e, yaklaşık yirmi üç yıldır e, insan kaynakları alanında hizmet verdiğimiz için rakamlarımız geneli e, yansıtıyor, öncü gösterge olarak kabul ediliyor. E, bakıldığı zaman ilk altı ayda Kariyer.net e, toplam ilan sayısının e, iki bin yirmi bire göre yüzde yirmi yedi, e, iki bin yirmiye göre de yüzde altmış dört arttığını görüyoruz. Dolayısıyla tabii iki bin yirmiyi biz özel kabul ediyoruz. Malum e, iki bin yirmi ikinci yarısında, daha doğrusu ikinci çeyreğinde e, pandemi hayatımıza girmişti. Dolayısıyla iki bin yirmiye göre artış olması normal. Ama iki bin yirmi bire de göre ciddi bir artışın olduğunu söylemek mümkün. Hangi sektörlerde bu artışı görüyoruz? Ondan bahsetmek gerekirse de hem üretimde hem bilişimde, tekstil, hizmet ve sağlık alanlarında e, bu artışın gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle e, konuştuğumuz gibi daha önceki programlarda da turizm sektöründe bir toparlanma söz konusu. Turizmde iyi bir sene geçiyor. E, bizim ilan sayılarımıza da bu yansımış durumda. E, iki bin yirmi bire göre, geçen seneye göre kıyasladığında turizmde yüzde altmış üç ilan sayısında bir artış var. Aynı şekilde perakendede de bir artış olduğunu görüyoruz. Bu kapanmaların sona ermesi, e, tekrar da dışarıdan e, alışverişin e, artmasıyla birlikte yüzde yirmi sekizlik bir artış var. Eğlence, kültür, sanat bizi sevindiren aslında artışlardan birisi ki pandemide en çok etkilenen sektörlerden birisiydi, yüzde yirmi dört. Yine ulaşımın, seyahatin başlamasıyla turizmle ilintili olarak havacılıkta yüzde yirmi üçün, yirmi üçlük bir artış olduğunu görüyoruz. Ee, yeni ilan sayılarına bakıldığında da yine ilk altı ayda yeni ilan sayıları, biraz önce bahsettiğim toplam ilan sayılarıydı. Ee, yeni ilan sayılarına bakıldığında da e, yine geçen yıl aynı döneme göre yüzde yirmi üçlük bir artış, iki bin yirmi yılı aynı döneme göre ise yüzde seksen altılık bir e, artış olduğunu görüyoruz. E, hangi illerden geliyor? Tabii ki e, Türkiye ile çok paralel bir şekilde en büyük iller İstanbul, Ankara, İzmir. Arkasından Bursa ve Kocaeli'nin e, geldiğini, geldiğini görüyoruz. En çok ilan yayınlanan iller olarak bakıldığında. E, ilan sayısı iki bin yirmi birin aynı dönemine göre artan hangi sektörler var diye baktığımızda tabii bu da tahmin edilebilir. E-ticaret şirketin e, sektöründe bir artış olduğunu görüyoruz. Bu bizim ilan sayılarımıza da yansımış, yansımış durumda, özellikle bilişim alanında. E, bunun haricinde de en çok başvuru olan e, sektörler hangi, hangileri diye baktığımızda da yine ilk altı ayda e, sağlık, tekstil, üretim, hizmet ve perakende alanındaki ilanların en çok ilan e, başvurusu aldığını, iş başvurusu aldığını görüyoruz. E, şu ana kadar söylediğim veriler kariyer nokta net verileriydi. Bir de e, biraz önce bahsettiğim gibi Mavi Yaka'ya hizmet veren İşin Olsun uygulamamızdaki rakamlarda orada daha yüksek bir artış var. E, İşin Olsun hizmet sektörüne özellikle e, hizmet veriyor. Dolayısıyla da e, hizmet sektöründeki e, açılım, e, pandemi sonrasındaki hareketlenme buradaki ilan rakamlarına da yansıyor. iki bin yirmi bir ortalamasına göre yüzde yüz yetmiş bir, iki bin yirmi ortalamasına göre yüzde iki yüz yirmi bir, yani neredeyse üç kat dört katlık art-, artışların olduğunu e, söylemek mümkün. Ee, sorunuzun ikinci kısmı Haziran ve Temmuz nasıldı demiştiniz. Tabii Haziran ve Temmuz arasında şöyle bir e, fark var. Temmuz ayında malum e, bayram e, vardı. Dolayısıyla da bayramın etkisiyle de e, daha az e, çalışma günü vardı. Bu e, başvuru rakamlarını da etkiliyor. Tatil dönemlerinde biz başvuruların da azaldığını görüyoruz. İlk önce Haziran'dan bahsedeyim, sonra Temmuz'dan kısaca bahsedeceğim. Biraz önce bahsettiğim gibi ilk altı ayda iki bin yirmi bir ve iki bin yirmiye göre ciddi bir artış olduğunu söylemiştim. E, iki bin Haziran'da da aynı şekilde, yani bu yılın Haziran'ında da benzer bir trendin olduğunu söylemek mümkün. E, geçen yıla göre Haziran e, rakamlarında geçen yıla göre yüzde yirmi üçlük bir artış, iki bin yirmiye göre de yüzde yüz sekizlik bir artış e, olduğunu görüyoruz. Yine ilk beş sektör bilişim, üretim, tekstil, hizmet ve yapı sektörleri e, Haziran'da e, ciddi olarak artış gördüğümüz sektörler içerisinde. Yeni ilan rakamlarına baktığımızda da e, bir önceki yıla göre yüzde beş, geçen yıla göre de yüzde otuz altılık bir artış olduğunu görüyoruz. Temmuz'da da benzer bir trendin e, devam ettiğini söylemek mümkün. Her ne kadar e, biraz önce söylediğim gibi daha az çalışma günü olsa da Temmuz'da da toplam ilan sayısının yüzde on e, geçen yıla göre arttığını, yüzde kırk altı da bir önceki yıla, yani iki bin yirmi yılına göre arttığını söylüyoruz. Yine benzer sektörler, yani üretim, tekstil, bilişim, hizmet ve yapı sektörleri hem Haziran'da hem Temmuz'da en çok ilan yayınlanan e, sektörler oldu. Dolayısıyla genel olarak baktığımızda ilk altı ay, hatta ilk yedi ayın performansı bu şekilde. Ağustos da benzer bir şekilde başladı. Onu da sormuştunuz e, son kısımda. Ağustos'un da benzer olduğunu e, söylememiz mümkün. Ağustos'tan sonra biraz biz e, buradaki yapının, daha doğrusu sektör dağılımının değişeceğini öngörüyoruz. Turizm sektörü yavaş yavaş tabii sezonun sonuna geldiğimiz için turizmde daha az istihdam olacağını, daha az ilan sayısı, ilan yayınlanacağını söyleyebiliriz.
Şimdi e, işsizlik oranı ikinci çeyrekte yüzde on virgül altı oldu. Nisan-Haziran iki bin yirmi iki iş gücü istatistiklerine göre bu ikinci çeyrek rakamları ama e, acaba üç ve dördüncü çeyreklerde biraz önce bahsettiğim sebeplerde işte turizm sektörü çok hareketli geçtiği için orada e, hizmet sektörü keza aynı şekilde istihdam yaratıldı ama sizin dediğiniz tarihlerde biraz daha geri çekilme ve dediğiniz gibi başka sektörlere kayma olur mu? İlk sorun bu. Bir de e, biliyorsunuz e, nitelikli eleman ya da ara eleman fark etmiyor. E, istihdam konusu çok ciddi sanayinin ve tabii ki her sektörün problemi. Kime sorarsanız sorun ama kime yani? Hani küçük atölyedeki ayakkabı üreticisinden büyük e, kocaman fabrikalara kadar.
Hı hı.
İş dünyasının gündeminde. Şimdi bu durumu biraz konuşalım. Neler yaşanıyor burada? E, çalışan sirkülasyonu nasıl? Ve bu sirkülasyon neden yoğun mesela bazı yerlerde?
E, teşekkürler. E, ilk sorunuza cevap, yani üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrekle ilgili e, tabii yavaş yavaş e, seçim dönemine yaklaşıyoruz. E, dokuz ay gibi bir süre kaldı. Dolayısıyla hani üçüncü ve dördüncü çeyrekte e, en çok etkileyebilecek istihdam e, sektörünü genel anlamda seçim olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle tabii ki iki bin yirmi üçün birinci çeyreğinde daha fazla hissedeceğimizi söylemek mümkün ama e, bunu dışında bıraktığımızda e, sektör olarak değişiklikler olabileceğini biraz önce paylaşmıştım. Yani turizm sektörünün e, haliyle sezonun sonuna gelmesiyle istihdamın azalacağını e, öngörmek mümkün. Diğer taraftan da tabii e, ilan sayılarında çok e, radikal, negatif anlamda bir değişim beklemiyoruz. E, bu biraz aslında bunun cevabı ikinci sorunuzla da paralel şekilde e, genel olarak nitelikli çalışana ulaşım konusunda e, şirketler büyük bir arayışta. Dolayısıyla da bu ilan sayılarına da yansıyor. E, bunun sebebi genel olarak aslında şunu da söylemek lazım. En büyük sebeplerinden birisi e, geçmişle kıyasladığımızda belki e, nitelikli insanı, nitelikli çalışanı e, şirketlerin bünyelerinde tutmaları e, daha da zorlaşmış durumda. E, bunu bazı programlarda daha önce de değin, değinmiştik. Bu biraz işte ikinci sorunuzun aslında cevabına e, giriyor. E, birçok araştırma yapılıyor bu konuda. E, bu sadece Türkiye'yi ilgilendiren bir trend de değil. Aslında dünyada da benzer bir e, durum söz konusu. E, P W C, PricewaterhouseCoopers bir araştırma e, yapmış kırk dört ülkede. elli iki binden fazla çalışan bu araştırmaya katılmış ve e, bu araştırmanın sonuçlarına da e, her beş kişiden birisinin önümüzdeki dönemde iş değiştirmeyi düşündüğü ortaya çıkmış. Dolayısıyla global ölçekte de bakıldığında e, bir iş değişikliğinin e, eskiye nazaran e, daha çabuk gündeme gelmesi çalışanlar tarafından e, gündeme geldiğini görüyoruz. Bu rakamlara yansıyor. Peki neden böyle bir trend görüyoruz. E, aslında e, bu yine aynı araştırmada da sorulmuş, e, hani sebebi nedir, neden çalışmayı, e, işinizi değiştirmeyi düşünüyorsunuz diye sorulduğunda da tabii ki ücret e, sebeplerden bir tanesi. Bunu e, hem global ölçekte aynı şekilde Türkiye'de de söylemek mümkün. Enflasyona bağlıyoruz. Yani enflasyondaki artış ücretlerde daha hızlı bir değişim beklentisini e, doğuruyor. Belki üçüncü kısımda bununla ilgili de bir araştırma yaptık Kariyer.net olarak. Ondan da bahsetme fırsatı, fırsatım olur. Birincisi ücret, ikincisi de tabii ki çalışma modeli değişmiş durumda. Artık çalışanlar tarafından çok daha fazla hibrit çalışma düzenleri, uzaktan çalışma düzenine bir yatkınlık, meyil olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla da bu tür çalışma modelini, uzaktan çalışma ya da hibrit çalışma modelini benimsemiş, benimseyen şirketler bu açıdan daha avantajlı, benimsemeyenler de dezavantajlı durumda. Bu da bir çalışan anlamında sirkülasyonu doğuruyor.
Evet.
E, bu da ikinci sebep diye söylenebilir.
Şimdi bu ara zam araştırmasını ve bahsettiğinizden de biraz bahsedelim. Son üç dört dakika bir araştırmanız var, ara zam.
Hı hı.
Buyurun.
Ara zamla ilgili tabii ki en çok konuşulan e, konulardan birisi asgari ücrette de tabii düzenleme oldu ama onun öncesinden biz e, ara zam konusunda şirketlerin inisiyatif almaya başladığını görmüştük. E, çok ciddi bir e, araştırma gerçekleştirdik. E, yaklaşık iki bin beş yüz e, şirket yöneticisiyle görüştük. E, zam oranları, zam yapmayı düşünüyor musunuz, ara zam yapmayı düşünüyor musunuz ve ne oranda diye. Bakıldığında yüzde seksen üç oranında şirketin, Türkiye çapında yaptığımız bir araştırma, yüzde seksen üç oranında şirketlerin ara zam yapmayı düşündüğü ortaya çıktı. Yani yapmayı düşünmeyen şirket sayısı yüzde on yedi, oldukça düşük. Özellikle de en çok katılım gösteren on sektörde baktığımızda da yapılması düşünülen ara zam oranının yaklaşık yüzde otuz, yüzde yirmi ila otuz bandında olduğunu gözlemledik. Dolayısıyla da genel anlamda tabii ki geçtiğimiz bu Haziran-Temmuz aylarında bu ara zamın, zammın gerçekleştiğini söylemek mümkün. Aynı şekilde son dönemde asgari ücrete de bu anlamda bir düzeltme gelmişti biliyorsunuz. Biraz sektörel kırılıma baktığımızda da özellikle ilk beş ayda ara zam yapan şirketler arasında teknoloji ve internet sektöründeki şirketlerin oranının yüzde kırk bir olduğunu görüyoruz. Bunu aslında biraz önceki soruyla da bağlan, bağ, bağladığımız zaman nitelikli eleman bulma zorluğunu en çok yaşayan e, sektörlerden birisi olan teknoloji ve internet, internet sektöründeki şirketlerin e, daha fazla ara zam yoluna gittiklerini söyleyebiliriz bu rakamlardan.
yola çıkarak. Tabii ki şunu da söylemek mümkün. En çok bunu daha önceki senelerde çok görmediğimiz bir trend. Ara zam genelde şirketlerin ekseriyeti Türkiye'de senede bir kez zam yapıyorlar biliyorsunuz. Bu sene neden farklı? En büyük tabii ki sebep, birinci sebep enflasyon. Dolayısıyla da enflasyon sebebiyle de biraz önce söylediğim gibi çalışanları şirkette tutmanın zorlaşması, dolayısıyla da çalışma koşullarının iyileştirilmesi amacıyla bu ara zam şirketler tarafından gerçekleştirildi.
Var mı eklemek istediğiniz?
Genel olarak benim söyleyeceklerim böyle. Sizin sorunuz varsa memnuniyetle cevap vermek isterim.
Ee, valla ne soralım? Ee, her şey çok güzel. Araştırmanıza e, bahsetmişsiniz, anlatmışsınız. Ee, tekrar bekleriz e, sizleri.
Memnuniyetle. Son dönemde bir de belki onu e, söylemek e, mümkün. Özellikle tabii ki üniversite tercih dönemi sona erdi.
Hı hı hı.
E, bu dönemde biz de e, evet, mesleki eğilimlerle ilgili güzel bir araştırma yaptık.
Mesleki eğilimler değil mi?
Aslında bu ilk e, yaptığımız dönem değil ama her geçen e, yıl daha da genişletiyoruz. Akademik bir danışman kadromuzla birlikte e, tercih döneminde e, en çok e, tercih edilen, yani mezunlarının en hızlı iş bulduğu e, bölümleri inceliyoruz. E, Kariyer nokta net'teki özgeçmişlere bakarak ve bu sonuçları da e, platformumuzda yayınlıyoruz. E, çok ciddi bir e, trafik yaratıyor. E, belki bir programda e, hangi bölümlerden mezun olanlar daha çabuk iş buluyor? E, bu araştırmamızdan.
Söyleyelim bunu. Ee, hızlı bir şekilde söyleyelim. Buyurun.
Şunu söyleyebilirim. En yüksek aslında bakıldığında matematik mühendisliği, e, e, matematik mühendisliğinin çok ciddi çıkışta olduğunu görüyoruz.
Ha, güzel.
Biz aslında bir iki senedir e, bu aynı zamanda bilişim sistemleri ve teknoloji bölümlerinin, teknolojiyle ilintili bölümlerin e, en çok tercih edilen bölümler arasında, üniversite bölümleri arasında ilk on sırada e, olduğunu görüyoruz. Bu e, rakamlar yüz yirmi yedi bin işverenin iki yüz otuz iki milyon işe alım hareketine bakarak ortaya çıkarttığımız bir analiz. Dolayısıyla gerçekten büyük bir veriyi işleyerek bu sonuçlara ulaşıyoruz. Tabii bu rakam, neden bu iki bölüm çok e, ön planda? En büyük sebebi e, bilişimde olan ihtiyaç. Yani bu bölümlerden mezun olanlar daha çok işte bilişimle alakalı olan yazılım uzmanı, proje, grafik, işte Ar-Ge mühendisi gibi bölümlerde, e, mesleklerde ya da pozisyonlarda çalışıyorlar. Dolayısıyla da daha çok e, bu yüzden hani arz ve talepteki olan bu ta, e, talebin artmasından dolayı e, bu bölümlerden mezun olan öğrencilere, mezunlara daha fazla bir talep var diyebiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben size Fatih Bey.
Ben teşekkür ederim Zeliha Hanım. Görüşmek üzere.
Evet, tercihler konusu önemli. Ee, işte bahsetti Fatih Bey de yapılmış olan araştırmadan. Kısa bir ara verelim. Aradan sonra devam ediyoruz.